Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim ve yine bazı modlar indirdim. Modlardan bir ya da iki tanesini size göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyamız oluşturuldu. Hızlı bir şekilde birinci şahısa geçiyorum ve Crosshair'ımın değiştiğini fark ettim. Ayrıyeten buradan bir bakalım abi, yumurta kısmında yeni bir yaratık var mı? Varmış arkadaşlar. Şimdi Prison Spider diyor, buna bakalım abi. Görmüş olduğunuz gibi burada bir örümcek var ve bacakları bayağı küçük bir örümceğimiz. Ve Prison Zombie var. Zombiye bakalım. Zombinin de görüşü bu şekilde arkadaşlar. Ve vurduğum zaman zombi sesi çıkarmıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bir de Dev Enderman varmış. Bir bakalım abi. Oha, bayağı büyük bu arada. Hani bayağı büyük yani. Dev zombinin, hani dev zombi de var biliyorsunuz. Giant, bu onun bayağı büyük versiyonu. Bayağı büyük yani. Şimdi ben mesela bunun aynı şekilde aynı Enderman özelliklerine sahip mi acaba? Bir deneyelim. Mesela ben buna bir tane... Abi bir dakika, az önce envanterime... Heh, tamam. Şöyle bir ok atalım abi. Yo, ok atabiliyorum. Gayet de işliyor bu arada. Neyse tamam. Gelelim Ice Spider. Bakalım buna. Abi oyun dondu bak. Bak mob çıkartamıyorum bak. Heh, çıktı tamam. Bakalım, evet, az önceki örümceğin böyle buz hali gibi bir şey. Şimdi diğer moblara da bakacağız arkadaşlar. Bu arada yeni kılıç falan filan gelmemiş sanırsam. Onun dışında tekrardan moblara döndüm. Şöyle yumurtaları alalım abi, bir dakika. Şunu, şunu ve şunu. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. Böyle oku çekerken okun tekstürünü değiştirmişler. Yani yaydaki o okun görünümü değişmiş arkadaşlar. Bir de ok attıktan sonra okun görünümü bu şekilde yani. Bildiğiniz elinizde duran versiyonu yani. Aha, yine kırdım. Neyse şuna bakalım arkadaşlar. Bu ne? Ice Ender Creeper. 3 tane şey yani. Hem buzdan hem Creeper hem de Enderman arkadaşlar. Yani Enderman'in vücudu da yani bu. Şimdi ben bunu acaba patlatabilir miyim, onu deneyeceğim. Öncelikle buradan bir çakmak alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bununla bir deneyeceğim. Bakalım patlıyor muymuş, işe yarıyor muymuş. İşe yaramıyor sanırsam. Ama bunda mesela ben kapışırsam belki o zaman kullanabilir o özelliği. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar, bu da mağara örümceği. Şuna bakalım. Golemmiş bu da. Golem de bu şekilde. Peki golemle Enderman kapışırsa ne olur abi? Bir deneyelim şöyle. Abi bak, moblardan oyun birazcık bayağı, hatta bayağı kasıyor yani. Biraz laglı gibi yani. Tek kişilik oynuyorum ama bakalım nasıl kapışacaklar, bir deneyelim. Enderman ona baktı ama bu vuramıyor herhalde Enderman ona. Enderman de suya düştüğü için ama Enderman suda hasar almıyor. Neyse şimdi buradan uzaklaşalım arkadaşlar.
Burada Magma Golem diyor. Buna da bakacağız. Ama buradan iyice uzaklaşmamız lazım. Çünkü bayağı donduruyorlar. Hatta buradan chunklar yüklenmeyebilir. Yüklendi ama olsun. Tamam. Şöyle buradan bir deneyelim abi. Bu da Magma Golem. Bu da Prison Golem arkadaşlar. Ama bunlar düşmanmış. Evet, onu fark ettim. Kim alacak? Evet, bu aldı arkadaşlar. Yani Magma Golem değil mi bu? Aynen, Magma Golem almış. Aa, bir dakika bir dakika. Ha, tamam tamam. Şimdi tekrardan buradan mobların olduğu kısma geliyorum. Şimdi burada başka bir yumurta daha var. Şöyle 4 tanesini daha alalım abi. Şunu da bir de şunu da alalım. Peki bu ne abi? Prismarin bilmem ne bir şey diyor. Evet, burada bir elinde de bir kılıç tutuyor. Değişik bir kılıç. Bizde olmayan bir kılıç. Elmas kılıç da olabilir bu arada. Bir bakalım elmas kılıç mı acaba o diye de elmas kılıç değildir o. Elmas kılıcın görünümü biraz daha şey yani açık mı diyeyim artık. Neyse tamam. Şimdi golem de bu da Prison Golem arkadaşlar. Evet, bu buna saldırıyor sanırsam. Yo, saldırmadı. Bu buna saldırdı. Bu da kazma tutuyormuş bu arada, onu fark ettim. Neyse, şimdi buradan uzaklaşalım arkadaşlar. Şimdi bu Prison Golem'i çıkartmıştık. Ice Golem. Bu da Ice Golem bu şekilde. Hani normal kardan adam biliyorsunuz, ona benzetmeye çalışmışlar. Peki Prison Golem'le düşman mılar? Evet, düşmanlarmış. Ama bence bu alır gibi geliyor. Bakalım. Evet, bu aldı arkadaşlar. Şimdi Giant Ghast diyor. Buna bakalım abi. Aa, görünmüyor ama. Bak görünmüyor. Yok. Görünmüyor abi. Bakalım başka ne yaratıklar var. Yine buradan uzaklaşmamız lazım. Yoksa oyunumuz donabilir. Hani biliyorsunuz yani yeni yaratıklar geldiği için. Bir dakika, bu çamurun içine batmıyoruz değil mi? Ha, iyi, güzel. Tamam, buradan tekrardan yumurtalar kısmını açtım abi. Şöyle sonuncuları alalım. Bir de şu var. Tamam. Şimdilik. Bu dog diyor, köpek yani. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu köpeği kemikle besleyebiliyor muyuz? Hani evcil yapabiliyor muyuz? Şöyle al abi. Evet, evcil yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Aynı kurttaki gibi. Peki ben diyelim ki oha. Ha, tamam. Diyelim ki buna vurdum. Bu buna saldıracak mı? Yok, saldırmıyor. Şuna bakalım. Bu da bir örümcek türü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben buna vursam saldırır mı? Evet, saldırıyor arkadaşlar. Ve patladı. Evet, çok kötü patladı hem de. Peki ben buna şöyle çakmakla bassam patlar mı? Yok, patlatamıyorum maalesef. Ve son yaratığımız arkadaşlar Ice Golem. Bu öbür Ice Golem değil bu arada. Öbüründe şu üstündeki birazcık daha mavimsiydi.
Ve şunu da kapıştıralım abi. Ama Creeper, ha, bunlar kapışmıyorlar. Böyleymiş. Bakalım arkadaşlar başka bir değişiklik falan var mı? Hani yeni bir şey gelmiş mi? Belki gelmiştir diye bir kontrol etmek istiyorum ve gelmiş arkadaşlar. Bakın burada bir balta var. Şöyle bir çapa var. Kazma gibi bir şey. Kılıç falan filan. Burada bir yemek var ama bu yemek zaten oyunda yok muydu? Neyse tamam. Burada bir eliksir var. Eliksir neyi bilmiyorum. Bir içelim bakalım ne işimize yarayacak. Şöyle bir içelim abi. Abi içemiyorum. İşe yaramıyor. Neyse şuradan bir uzaklaşalım abi. Uzaklaşalım yine uzaklaşalım. Bu kılıçların güçleri ne kadar bilmiyorum. Üstüne tıklayarak belki görürüm de. Ama onlara 64-64 almışım ha bu arada. Şöyle bir çapalayayım bakalım burayı. Çapalayabiliyor mu? Yo, çapalayamıyorum. Burada bir baltamız var. Burada bir mızrağımız var. Mızrak sanırsam bu artık şey mi? Ne demek bilmiyorum da. Şöval ne demek arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi bu kılıcın gücü ne kadar? Aa, tavuğa bile tek atmıyor bu. Bu bayağı kötüymüş bu arada. O az önceki Prismarine adamın elindeki kılıçtan bu arada bu da. Bu tavuğa tek atmıyor. Tavuğa bile tek atmıyorsa bayağı kötü. Şimdi burada başka bir yay var. Bunu kullanmayı deneyelim bir. Yo, çekilmiyor bu yay arkadaşlar, kullanılmıyor. Galiba modda bir sıkıntı var. Bazı şeyler eksik kalmış. Burada bir şey var. Çakmak ve çelik var. Bunu farklı bir şeyde mi kullanıyoruz acaba bilmiyorum da. Bunu kullanamadım. Şunu deneyeceğim. Bu da bir işe yaramadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.